Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber bu arada artık ben Eyşo'da videolar atabiliyorum arkadaşlar. Neyse, Eyşo'yu tekrardan bir yerden indirdim. Her neyse, konumuz o değil. Online kafa to- topu oynayacağız arkadaşlar. Bir de e, beni eklemek istiyorsanız yani bana şimdi ismimi falan söyleyeceğim arkadaşlar. Büyük YouTuber'lar beni ekleyip sizlerle beraber oynayın falan diyor ama ben öyle değilim arkadaşlar. Ben öyle yapmayacağım. Beni eklerseniz biz gel ben gerçekten şey yaparım. Bekleyin, yalnız bu benim hesabım değil arkadaşlar. <laughs> Ee, yok şimdi çıkmayayım, yoksa siz şifreyi görürsünüz. Bu arkadaşımın şifren. Allah'ım ya, tabii tabii. Şimdi arkadaşlar buraya yani şu, şuraya sezon olarak yazayım. Ee, buraya ya bu, bu benim ismim, bu arkadaşımın hesabı arkadaşlar. Ha. Emirhan Z X yazıyorsunuz. Ondan sonra yani ismim bu arkadaşlar. Ondan sonra da şey bekleyin. Hı. Gördüğünüz gibi tipim bu arkadaşlar. Bu arada nasıl bir tipim olmuş? Bu arada bunu yorumlara söyleyin. Hem beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hem de e, sizlerle beraber güzel güzel maçlar oynarız arkadaşlar. Şimdi bir tane normal oyun oynayalım. Bu arada arkadaşlar dün e, X iki etkinliği vardı. Ama e, ne denir? O bitti tabii ki de. Hemen bir gün, yani bir gün sürüyor zaten. O yüzden etki, iki etkinliklerini kaçırmayın. Hadi bakalım. Biz bu adamı yeneriz diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Hop. Lan. <laughs> Kalemi büyüttü. Gitti bana gol attı. Ulan oğlum ya. İlla sadece bir buzlanma yap sonra bana gol atarsın. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar e, arkadaşımın tipi nasıl olmuş <laughs> yorumlara yazın. İki tane tipimiz nasıl olmuş yorumlara yazabilirsiniz. Bakın bu kanalı sevmiyorsunuz diye bu tipleri sevmeyin diye bir şey yapmayın arkadaşlar. Adam gibi söyleyin işte. <coughs> Sence sizce nasıl olmuş arkadaşlar tiplerimiz? Hadi artık artık gir ya. Lan. Heh, sonunda be. Adam biraz iyi oynuyor sanki. Hadi be. Hop. Yani dediğim gibi beni ekleyebilirsiniz ama bunu da eklemeyin arkadaşlar. Gerek yok. Çünkü ben bunu da oynamayacağım artık. Za ne oldu lan, sürekli öyle beklersin kalede işte sen. Dur, adamı sıkıştıracağım. Ya hadi hadi. Oha lan. Nasıl bir goldü o? Ya. Oldu mu bu kardeş şimdi? Ya tamam, gol yemeyeceğim. <laughs> Zaten beş üç yaptım. Bu arada sanırım bu sezonda bir saat gibi bir şey verirlerdi. Bir bakarız arkadaşlar.
Ben ya tamam oğlum işte dört saniye kaldı. Daha ne hava atıyorsun <laughs> gerçi. Yine yeniyoruz ama. Evet. Maçımızı yendik. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. İnşallah diyebiliyorumdur. Ee, videoda sıkıntı oluyor. Video geri yani mesela altı dakika kırk dokuz saniye oluyor. Gidiyor beş dakika yirmi bir saniye oluyor. Yine de böyle videolar atacağım arkadaşlar. Ee, yani siz böyle derseniz arkadaşlar böyle sürekli.